اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Mustalah Hadis kitabının on ikinci sayfası Et-Tedlis. Tedlis kardeşler <clears throat> karıştırmak demek. Dellese karıştırdı anlamındadır yani. Karıştırmak. Mesela diyelim ki iki tane birbirine benzeyen takke var. Ne yapıyorum? Yerlerini değiştiriyorum. Geliyor diyor ya benimki hangisiydi diyor. Birbirine karıştı. Dellestu aleyhi diyoruz. Ya da mesela tuz uzatıyorum, al al diyorum, çaya şekerini koy diyorum. O da ne yapıyor? İyice dikkat etmeden alıp bir koyuyor, bakıyor ki çayın rengi değişti, tadı berbat bir şey oldu. Buna ne denir? Dellese denir. Evet. Et-tedlis tarifuhu, aksamuhu, taifetun minel müdellisin, müdellis yapanlardan bir grup, kısımları, tarifi, hukmu hadisil müdellis, tedlis yapanın hadisinin hükmü kabul edeceğiz mi etmeyeceğiz mi? Elif et-tedlis. Neymiş et-tedlis? Siyakul hadisi bi senedin. Hadisi bir senetle ne yapıyor? Getiriyor. Siyak, saka yani getiriyor, sürüyor. Bir senetle getiriyor falan falandan, falan falandan, falan falandan. Yuhimu ennehu a'la mimma kana aleyhi fil vaki'. O tedlis ile ne yapıyor? Sanki vakada daha yani sahihmiş gibi, ricalleri daha sağlammış gibi ne yapıyor? O hale sokuyor. Halbuki daha düşük bir hadistir yani. Ama ne yapıyor? O tedlisle yani sahih böyle sahih bir konuma ne yapıyor? Getiriyor. Hatta güzel, sağlam bir konuma getiriyor tedlis yoluyla. Evet. Ve yenkasimu ila kısmeyn, iki kısma ayrılır. Tedlisul isnadi ve tedlisul şuyuhi. Bazen isnadı tedlis yapıyor. Senet, senet yani bir numara ikiye vermiş. iki, üçe, üç, dörte. Bazen bunlarda tedlis yapıyor. ikinin yerine on üç numara getiriyor. dörtün yerine kaç getiriyor? İşte beş numarayı getiriyor mesela. Ya da şeyhlerde yani. Diyelim ki hangi şeyh rivayet etmiş? İmam Müslim. Diyor ki İmam Tirmizi mesela. Fetedlisul isnadi, isnadın tedlisi diyor. En yervi ammen laqiyehu ma lem yesma'hu. İşitmediği adamdan rivayet ediyor. Ben mesela Seyfullah'ı görmedim, ondan işitmedim, diyorum ki Seyfullah dedi ki işte şöyle şöyle. Ondan ne yapıyorum? Hadisi aktarıyorum. Halbuki biz karşılaşmamışız.
Evet, lem yesma'u min kavlihi sözünden ev yarahu min fi'li ya da fiilinden görmediğim, yani diyorum ki Seyfullah işte şöyle şöyle yaptı. Halbuki ben görmemişim o fiili. Yuhimu şunu vehmettiriyor ennehu semi'ahu ev ra'ahu, sanki görmüş gibi veya işitmiş gibi böyle ne yapıyorum? Vehmettiriyorum. Öyle zannettiriyorum millete. Mislu mesela örnek kâle diyorum. Mesela diyorum ki Seyfullah dedi ki, beni duyan ne, ne zannediyor? Ha, demek ki ben Seyfullah'tan işitmişim. Halbuki Seyfullah İshak'a söylemiş, ben hiç görmemişim. İshak söyledi. Seyfullah dedi ki dedi. Ben de ne yapıyorum? Diyorum ki Seyfullah dedi ki. Halbuki normalde ben görmemişim. Anladınız? Diyorum ki kâle ev feale ya da yaptı. Ev an fulanin ya da Seyfullah'tan gelen rivayete göre, halbuki ben işitmemişim o rivayeti. Onu İshak işitmiş. Evet. Ev enne fulanen kâle ya da falan dedi ki, ev feale ya da yaptı ve nahvi zâlik ve buna benzer. Ne yaptım ben? Bir nevi aldatma yaptım. Halbuki ben kendim bizzat ondan işitmemişim. O İshak'a söylemiş, İshak da bana söylüyor. Ama ben İshak'ı siliyorum, direkt ne diyorum? Seyfullah dedi ki diyorum. Ya da Seyfullah yaptı ki. Anladınız ahi? Buna ne deniyor? Tedlis deniyor. Tabi bu kasıtlı olabilir, kasıtsız olabilir, iyi niyetle olabilir, kötü niyetle olabilir. Bazen diyorum ki ya uzatmaya gerek yok yani İshak şu bu tamam zaten Seyfullah dedi ki yani. Hani güvenilir adam, eklemez. Belki böyle hani uzatmamak için de direkt öyle de diyebilirim yani. Ya da orada söylemedim falan falandan o anlık o konuşmayla hızlı bir şekilde konuşurken meseleyi uzatmamak için direkt diyorum ki mesela yeri geliyor diyorum ki işte anlatıyorum mesela diyorum ki Cevlani dedi ki. Peki Cevlani'den ben mi işittim? Yok. Misalen yani falan komutanı işitmiş. O da falan kişiye söylemiş. O falan Türk de bize söyledi mesela. Direkt ama ben ne diyorum? Cevlani dedi ki. Dışarıdan beni işiten zannediyor ki ben Cevlani ile oturup görüşmüşüm mesela. Ondan işitmişim. Gibi anlama geliyor yani. Buna tedlis deniyor. Karıştırma yani. Buna ne deniyor? İsnad, yani tedlisul isnad. Ve tedlisu şuyuh var. En yusemmi er-ravi şeyhahu, mesela ravi şeyhini vasfediyor. Ev yasifehu bi gayri meştehara bihi. Ya da meşhur olmadığı şeyle onu ne yapıyor? Vasfediyor. Feyuhimu ennehu gayruhu, ne vehmettiriyor? Başkası diye vehmettiriyor. Diyelim ki mesela iki tane Musa var. Biri muhaddis olan Musa, biri normal Musa. Biri benim, birisi de muhaddistir o Musa. Seyfullah ne diyor? Diyor ki O mesela yani hadisle iştigal eden Musa Hoca dedi ki ben de ama iştigal ediyorum da ama muhaddis değilim. İşiten adam zannediyor ki muhaddis olan Musa Hoca'dan bahsediyor. Halbuki o muhaddis olmayan benden bahsediyor Seyfullah. Ne oldu? Tedlis oldu. Yani şeyh, şeyhte tedlis oldu. Millet ne zannetti? Falan hoca diye. Evet. Ev yasifehu bi gayri meştehara bihi feyuhimu ennehu gayruhu. Niçin yapıyor? İmma likevnihi asgar minhu minhu ya ondan yaş olarak daha küçük olduğu için, yani mesela diyelim ki Seyfullah yaş olarak benden daha büyük. Ama yani biraz nefis yapıyor. Diyor ki ya şimdi Musa Hoca yaş olarak benden daha küçük, ben işte semi'tu yani Şeyh Musa yakul, bu bana şey olur çünkü ben de bir hocalık vasfım var. Yaş olarak benden daha küçük. Hani ondan yani rivayet almış değil de muhaddis olan Musa Hoca'dan almış. Yaş olarak daha büyük, ilim olarak, fazilet olarak hani bu daha güzel. Beni, kadrimi daha çok yükseltir. Böyle bir niyetle de olabilir diyor, söyleyebilir. Evet. فَلَا يُحِبُّ diyor en yuzhira rivayetehu ammen dunehu, yani daha düşük, kendisinden daha düşük kimseden rivayet aldığını göstermek istemiyor. Ya da ben hadisleri, hadis ilmini Musa Hoca'dan aldım. Ya diyorlar o Musa Hoca senden daha küçük değil mi? Evet, daha küçük. Biraz zor geliyor ona. O yüzden yani daha büyük Musa olan hoca diye vehmettiriyor. Ve imma liyuzan liyazunnen nasu, ya da insanlar şunu zannediyor, kesrete şuyuhihi. Yani şeyhlerin çok olduğunu zannediyorlar. Vay be, hem normal Musa Hoca'dan da alıyor, hem muhaddis Musa Hoca'dan da almış, hem İshak Hoca'dan da almış, Mervan Hoca'dan da almış vesaire. Ne kadar çok şeyhi var. Halbuki mesela iki kişi değil de bir kişi var işin arasında mesela gibi böyle de zannettirebilir. Yani çok şeyhi var. Mesela geliyor diyor ki ben Elbani'den, İbn Baz'dan, İbn Useymin'den bilmem neyden ders aldım mesela. Biz zannediyoruz ki hepsinde oturmuş senelerce okunmuş. Halbuki camide bir ara vaaz ederken diyelim ki İbn Useymin o da orada hazır bulunmuş. Ama biz ne zannettik? Vay be onun talebesi, ya da diyor ki ben onların talebesiyim. Tahkik etsek kaç sene sen okudun ya, ben bir kere hazır buldum. <laughs> Camide o gün işte denk geldik ders veriyormuş. Al sana talebe. Yani olabilir. Piyasada çok var böyle kendilerine hemen değil mi şeyhlere nispet ediyorlar. Ben falanın kaç kişi ben kaç kişiden duydum derler ki falan kişi dedi ki ben Musa Hoca'nın talebesiyim. Ya diyorum vallahi talebelik falan yaptığı yok. Sohbette denk gelmişse belki öyle, yoksa orada mesela soruyor senin vasfın nedir diyor, ben Musa Hoca'nın talebesiyim hatta onun yanında ilim okudum. Allah belki gelip bir şey sormuştu, söylemiştim. Tamam yani böyle kendisine maalesef şey etmek için.
Nasıl diyeyim yani tezkiye etmek için veyahut da işte hani göze girmesi için bir nevi ona güvensinler diye. Ya da diyelim ki ne yapıyor? Makdisi'nin talebesiyim. Ya Makdisi yani hep hapislerde şu bu doğru dürüst hani duymadık fazla oturup böyle bir medresesi oldu, talebe okuttu falan. Allah bir talebesi dedi ki yani kitaplarını okudum, bir de ona mektup yazdım. Hocam sen kitaplarını okudum, çok faydalandım, ben senin talebenim. Öyle mi? Aferin işte, Allah seni mübarek etsin. Ne yapıyor millete? Ben talebesiyim diyor. <laughs> Beni seviyor. <laughs> Yani <clears throat> buna ne denir? Tedlis denir. Yapmak doğru değil yani aslen de. Evet. Ve imma liyuzanna an-nasu kesrete şuyuhihi ve imma li gayrihima minel makasid. Belki başka maksat da olabilir yani. Hani iyi bir niyetle şimdi yani o hocayı söylemesem, daha doğrusu yani öyle zannetsinler daha iyi, çünkü sözüm daha kabul görüyor. Yoksa iltifat etmeyecekler, öyle söyleyeceğim bu hakikatleri anlayacaklar gibi mesela. Evet. Ve tedlisu şey vel mudellisuna kesirun. Tedlis yapanlar çoktur diyor. Ve fihim duafahu ve thiqatu. Aralarında zayıf, hadisi zayıf olan kimseler de var. Sika, güvenilir adamlar da var. Yeri gelmiş sika da yapmış. Kel Hasan el Basri gibi. Güvenilir değil mi? Hasan-ı Basri sika olanlardan tedlis yapmış. Artık Allah'ın hangi maslahate binaen, ya belki şey de olabilir. Bazen insan beşer hali ya karıştırıyor olabilir. Veya onu kastetmediği karşıdaki öyle zannetti. Anlatabildim yani onu. Yani o anlık mesela Hasan-ı Basri uzatmamıştır. Mesela daha kısa anlatayım diye zannetmişler ki falan sahabeden direkt duymuş. Halbuki yani o başka sahabeden, o da başka sahabeden, başka tabiine, o başka tabiine ona gelmiş mesela. Uzatmamak için söylemiş olabilir. Hataen söylemiş olabilir. Bir maslahat düşünerek söylemiş olabilir gibi. Evet, Hasan-ı Basri, Humeyd el-Tavil, Süleyman İbn Mihran el-A'meş ve Muhammed İbn İshak ve Velid İbn Muslim gibi. Yani bunlar hep sika adamlar. Ve kad rettebehumul Hafiz ila hamsi meratib. Evet, Hafiz İbn Hacer beş mertebeye ne yapıyor? Ayırıyor. Bu tedlis yapanlar, hani kimler tedlis yapmış ve tabakaları, kısımları. El-ula men lem yusaf bihi illa nadiran. Yani çok nadir böyle tedlisatı var. Pek fazla yok yani. Çok nadir. Yahya ibn Sa'id gibi. İki, men ihtemele el-eimme tedlisuhu. İmamlar tedlisini ne yapıyorlar? Kabul ediyorlar. Bir şey olmaz diyorlar. Yani güvenilir bir adamdır. Ve ahracu lehu fi's-sahihi. Sahih kitabında da hadisini ne yapmışlar? Getirmişler. Mesela Hasan-ı Basri'nin hadisi nedir? Reddedilmez, kabul edilir. Velev ki tedlis yapsa da.
Li imameti, çünkü imamdır dinde, takvada değil mi? Hadiste vesaire. Ve qilletu tedlisihi fi cembi ma rava, yani rivayet ettiği şeyin yanında tedlisatı çok azdır. Ke Süfyan-ı Thevri gibi, bak Süfyan-ı Thevri'de de tedlis olmuş. La yudellis illa an thika. Sikadan mesela ne yapıyor? Tedlis yapıyor. Ke Süfyan İbni Uyeyne'den mesela. Süfyan İbni Uyeyne de muhaddistir. El-thalithe men ekthera minet tedlisi. Tedlisi çok yapıyor. Gayr mutakayyid bi-thikati, yani ister güvenilir olabilir, ister olmayabilir. Ke Ebi Zübeyir el-Mekki gibi. El-Rabi'a men kana ektheru tedlisihi anid-duafai vel-mecahil. Yani bir önceki güvenilir adamları tedlis yapıyor. Tamam mı? Getirince şeyhleri mesela ve da muhaddisleri, hadis rivayet edenleri. Dördüncüsünde ise zayıf adamlardan da getirebiliyor. Mechul adamdan getirebiliyor ama tedlis yapıyor. Mechul değil de bilinen bir şey zannediliyor. Ve da yani sahih zannediliyor. Halbuki adam zayıftır. Ke Bakiye İbnu el-Velid gibi. Bakiye ismi Bakiye İbnu el-Velid gibi. Bazen bu böyle bir şeyler yapmış. Beşincisi de men indamma ileyhi da'fun bi emrin ahar. Yani aslında kendisine de zayıf. Hem tedlis yapıyor, kendisi de rivayeti zaten zayıftır. Böyle bir adamın rivayeti de zayıftır. Ki Abdullah İbn-i Lehi'a gibi. Bunun hadisi, hadisine zayıf gözüyle bakılmış. Gördünüz mü kardeş? Yani böyle mertebeler de varmış. Dal. Ve hadisül müdellis gayru makbul. Müdellis, tedlis yapanın hadisi kardeşler diyor makbul değildir. Kabul edilmez. İlla en yekune thika. Ancak sika olursa mesela Hasan-ı Basri gibi, Süfyan-ı Thevri gibi değil mi? Güvenilir şahsiyet yaparsa bir şey olmaz. Hani bizi aldatmaz. Velev ki ufak bir karıştırma yapsa da. Bir de ve yusarrih bi ahzihi mübaşereten ammen rava anhu. Kimden rivayet almışsa mübaşereten, yani direkt ben ondan aldım diye beyan ederse. Feyekulu semi'tu fulanen yekul. Ben falanı kendisi söylerken işittim derse. Ev ra'aytuhu yef'al, ya da böyle yaparken gördüm. Ev haddeseni ve nahvu, ya da o bana anlattı. Anlatabildim mi kardeşler? Mesela ben şöyle demiyorum. Seyfullah dedi ki demiyorum. Seyfullah'ın böyle dediğini işittim. Siz ne anlıyorsunuz? Gerçekten ben işitmişim değil mi? Ama Seyfullah böyle dedi derken muhtemelen ben işittim, muhtemelen İshak işitti, o bana anlattı değil mi? İhtimal de var. Ama Seyfullah'ın böyle dediğini işittim ve gördüm dediğim zaman O ihtimal kalktı artık tamamıyla, değil mi? Onun sözüdür. Böyle olduğu zaman ben müdellis de olsam benim rivayetim kabul ediliyor. Velev ki böyle demedim, güvenilir de olsam benimki kabul ediliyor. Ama ben güvenilir şahsiyetlerden değilsem, tedlis yapıyorsam benim hadisim alınmaz. Derler ki ya Musa karıştırıyor yani. O yüzden onun hadisini alamayız. Evet. Semi'tu fulanen yekul ev ra'aytu yef'al ev haddeseni ve nahvi, ya da o bana anlattı ve buna benzer. Lakin ma caa fi fi sahihayl Buhari ve Müslim bi sigatit tedlis. Hani Buhari ve Müslim'de tedlis sıfatıyla bazen geliyor. Yani an diyor mesela, yani an ondan gelen rivayete göre. Tabi bi sigatit tedlisi an thikatil mudellisin, o da güvenilir müdellislerden bazen almışlar. Buhari almış, Müslim almış. Femakbul, böyle rivayetler kabul edilir. Çünkü Buhari oturup araştırıyor iyice, hani rastgele çürük bir tahtaya basmaz, değil mi? İmam Müslim çürük tahtaya basmaz. O yüzden hani ahdetmişler kitaplarında sadece sahih olanı koyacaklar. Zayıf olanı koymayacaklar diye. Ona binaen böyle yaptılar o. Ama şunu da yapmış Buhari, El-Edebul Mufred hepsi sahih midir? Yok. Zayıfı da var, haseni de var, sahihi de var. Orada dememiş ben ahdediyorum ki hepsi sahih olacak. Yok. Zayıf rivayetler de getirmiş. Ama sahih El-Buhari'de sadece sahihleri getirmiş. An thikatil müdellisin femakbulun. Niye? Femakbul litelakkil umme lima caa fihima bil kabul. Çünkü ümmet Buhari ve Müslim'de gelen, ümmet dediği alimler yani, değil mi? Alimlerimiz Buhari ve Müslim'de gelen rivayetleri hep ne yapmışlar? Kabul etmişler. Güvenilir demişler. Min gayri tafsilin, hiç tafsilata girmeden evet doğrudur kabul ediyoruz diye yani kabul görmüş. Çünkü bu iki hadis kitabı zayıf rivayet getirmiyorlar. Bu kadarla iktifa edelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.